Merhaba sevgili dostlar, videoya hoş geldiniz. Ripple'da bir alış işlemi uyguladım. Bakın kanıtı da burada 5000 TL'lik Ripple aldım. Benim videolarımı izlediyseniz daha önce hep kanıtlı şekilde sizlere gösteriyorum. Peki Ripple'ı neden aldım ben arkadaşlar? Bakın geçtiğimiz dönemde Ripple 2 dolardaydı ve 2 dolardan düşüş trendine başladık. 65 cent bölgesine kadar düştük. Ve burada alıcılar devreye girdi arkadaşlar. Görüyorsunuz 65 cent bölgesinden 1 dolara tekrar çıktık. Sonra geldik düştük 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 tekrardan bakın 0.65 bölgesine, yani Mayıs ayındaki en dip bölgesine geldik ve bu noktaya değer değmez arkadaşlar alıcılar devreye geldi ve iğneyi görüyorsunuz. Bir anda mum arkadaşlar yukarıya çıktı. Alıcılar geldi ve aşağıya iğne bıraktırdılar. 65'ten 68'e çektiler bir anda. İşte burada kısa stoplu alışımı yaptım. 0.65 bölgesini stop olarak baz alıyorum. Kesinlikle uyarıyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ben bu riski göze alarak işlemi aldım. Sizlere de bunu göstermek istedim. Eğer fırsatı beğenirseniz siz de alış işlemlerini uygulayabilirsiniz. Videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Hepinize bol kazançlı işlemler diliyorum.